Evet arkadaşlar, üçüncü tema on ikinci test paragraf. Bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle aşağıdaki atasözleri hangisi anlamca örtüşmektedir? Aynı doğrultudadır. Bakalım. Kötülük yapana kötülükle, iyilik yapana iyilikle karşılık verilir. Bugüne nasıl bir yatırım yapar, nasıl bir davranış sergilersen yarın, yani gelecekte yaşayacağın şey de ona göre şekillenir. Sanki şura başka bir şey, şura başka bir şey gibi ama başka bir yere geçti gibi oldu. Ee, şey ona göre şekillenir. Dün bugüne gebedir ve bugün dün neler yaptığımıza bağlıdır. Yani aslında ben geçmişte ne yaptıysam bugün onu yaşıyorum anlamında söylüyor. Şöyle şıklara baktığım zaman e, sanki bu en baştakine A şıkkı gidiyor gibi geliyor ama e, böyle bir şey yok değil mi? O A şıkkında ne var? İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı. Yani iyiliğe, kötülüğe bile iyilikle muamele ediniz gibi bir e, anlam var burada. O yüzden ne ekersen onu biçersin. Aslında bugün ne yaşıyorsan e, geçmişte yaptığının bedeli, karşılığı olarak bugünü yaşıyorsun anlamında. Neyse uzattım. Sorumun doğru seçeneği D şıkkı. Evet, ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının düşüncesini destekleyen bir örnek değildir diyor. Şu an bakalım. Benim kendime yönelişim ve özümü keşfederek kavramları anlamlandırmaya çalışmam, bana özgü yorumlar ortaya koymam tamamen dünyadan soyutlanmamı gerektirmez. Tamam, dünyadan soyutlanmama gerek yok. Kendime yönelmem için, özümü keşfedecek kavramları anlandırmaya çalışmam için. Tamam. Bu yönelişle beraber aslında dış dünyadaki nesne, kavram, olay ve kişilerle bağ kurabilirim. Yani içime yönelsem de dış dünyayla bağlantı kurabilirim diyor. Evet, bağ kurabildiğim, içimde yaşayabildiğim, kendimi kendisine bağlayabildiğim, fiziksel olarak hissettiğim her şeye bir bakıma sahip olurum. Hmm, yani yeter ki bağ kurayım, bunlarla e, ben bir ünsiyet geliştiririm diyor. Bunlar artık benimdir diyebilirim. Yani sahiplenebilirim diyor. Tamam, bakalım. Bir şairin şiirini en ince ayrıntısına kadar inceleyebilirim. Yeter ki o şair kendine olduğu, kendini olduğu gibi kabul etsin. Şimdi burada adam kendiyle alakalı bir, kendine bir dönüş olması lazımdı. Yani şair kendini olduğu gibi kabul etse de e, bu benimle alakalı bir şey değil. Neyse dursun bu ama diğerlerini bir okuyayım. İçinde yaşadığım şehrin takımının galibiyetine sevinebilirim. Yeter ki onunla aramda bir bağ olsun. Bak kendime döndürdüm ya, değil mi? Bir ünsiyet, bir bağ kurdum. Evet, böyle diyebilirim. Üretiminde yer almadığım bir arabaya tutkuyla bağlanabilirim. Yeter ki o bana ait bir araba olsun. Evet bak, ben kendime ait, kendime yonttum yani. Bir sporcunun başarısıyla övünebilirim. Yeter ki onunla aramızda ortak noktalar bulunsun. Bak yine kendime döndüm. Kendime dönderdim. Kimsenin sahiplenmediği bir hayvanı sahiplenebilirim. Yeter ki o benim yüreğime dokunsun. Bak bunların hepsini de kendime yönelttim. Ama diğerinde kendini olduğu gibi kabul etsin. Kim? Şair. Burada benimle alakalı, yani şairle alakalı bir durum yok. Dolayısıyla sorumun e, örnek olmayacak, desteklemeyecek e, şık A şıkkı olur arkadaşlar.
Üçüncü soru arkadaşlar, yukarıdaki parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak verilmiştir? Genelde şurada çıkar. Bir hemen hızlıca okuyalım. Orta Doğu'daki son büyük devlet olan Selçuklular zayıflayarak yıkılmış ve yerini devletçiklere bırakmıştı. Bölge bu nedenle iktisadi ve siyasi karışıklık içine girmişti. Yani e, Selçuklular yıkılınca ne oldu? Ya da bölge niçin karışıklığa girdi gibi sorular varsa işaretleyebiliriz. Batı ve Orta, yani bu, bu kısımdan. Batı ve Orta Avrupa'da yeni bir dünya düzeninin doğum sancıları içindeydi. Batı ve Orta Avrupa yeni bir dünya düzeninin doğum sancıları içindeydi. Evet. Balkanlar ise iktisadi gelişmelere ayak uyduramayan, tarım ve hayvancılıkla geçinen toplumların vatanı haline gelmişti. Bu durumun bu durumun sebep olduğu otorite boşluğu yeni bir devlet tarafından doldurulacak ve bu yeni devlet Osmanoğulları Beyliği, bu yeni devleti Osmanoğulları Beyliği kuracaktı. Şimdi böyle baktığım zaman Osmanlı Devleti'nin nasıl kurulduğuna dair bir ne var? Ee, arkadaşlar cevap var değil mi? O soru, yani öyle bir soruya cevap verilmiş gibi. Şimdi baktığım zaman Osmanlı'nın tarih sahnesine çıkışı nasıl olmuştur? Ya da o devlet nasıl kurulmaya başlamıştır gibi sorular. Selçuklular yıkılma, yıkım, Selçukluları yıkıma sürükleyen temel etken, yani böyle bir şey söylemedi. Roma kültürü Anadolu'yu nasıl etkiledi? Böyle bir şey de yok değil mi arkadaşlar? Avrupa ile Osmanlı arasındaki ilişkiler ne zaman başlamıştı? Böyle de bir şey yok. Osmanlı nasıl bir politika izleyerek Anadolu'da fetihler yapmıştı? Böyle bir şey yok. Yani en doğru baktığım zaman sorunun doğru seçeneği bayrak açmış geliyor. C şıkkı arkadaşlar. Dördüncü soru, bu parçanın yazarına göre yoğun iletişimsizlik halinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Çoğu zaman tüm niyetlerimize ve çabalarımıza rağmen iletişime geçmeyi bir türlü başaramıyoruz. İstemediğimizden değil, yalnızca bunu nasıl yapacağımız öğretilmediğinden. Hmm, bunu bilmiyoruz demiş. Bize matematik, bilim ve tarih öğretildi ama iki taraf için de faydalı iletişim kurmanın yolları öğretilmedi. Sonuç olarak ya hiç iletişim kurmuyoruz ya da sağlıklı bir iletişim kuramıyoruz. Ardından ne mi geliyor? Yoğun bir iletişimsizlik hali. Yani biz bunu öğrenmemişiz. Bize öğretilmemiş. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bundan dolayı bir iletişimsizlik halimiz oluyor. Şıklara şöyle bir bakalım. Matematik ve tarih derslerine gereken geç. İnsanların daha çok beden dilini geç. İnsanların birbirleriyle nasıl diyalog kuracağını bilmemesi. Evet, bilmemesi, öğretilmemesi olur. O zaman sorunun doğru seçeneği C şıkkı olur. Evet, beşinci soru, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Arkadaşlar bu soruları nasıl çözüyorduk? Bir konu var, başka bir konuya geçiyor mu geçmiyor mu? Ya da aynı konu içinde fark, aynı konunun farklı yerlerine değiniyor mu değinmiyor mu? Buna bakıyorduk. Şimdi bakalım. Dünyanın her yerinde martılar balık yiyerek yaşar. Ancak ülkemizde durum biraz farklı. Biz martıları hem de duygulanarak hamur işine alıştırmayı başarmış tek milletiz.
Danimarka'da keyifli bir kahvaltının tam da ortasında masamıza yaklaşan güvercinlere gururla ekmek atınca herkes garip garip yüzüme bakmıştı. Bu bakışın nedenini orada bulunan yaşlı bir kadına sordum. Ev kedilerini de sokağa bıraksanız iki günden fazla yaşayamazlar. Bu hayvanları ya alın evinize götürüp besleyin ya da bu kötülüğü onlara yapmayın dedi. Hmm. Şimdi arkadaşlar çok belli. Şurada bambaşka bir yerden almış bakın. Burada martıları beslerken burada güvercinlere geçmiş ve bir hikaye oluşturmuş. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur. Altıncı soru, bu parçanın numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yani akış bozan cümleyi çıkarttığım zaman kalan cümleler birbiriyle e, ilişkisi devam edecek. Yani birbirine devamı gibi olacak. Böyle bakın. Atmosfer güneşin yoğun mor ötesi ışınlarını e, emen koruyucu bir örtüdür. Tamam. Ayrıca sera etkisi denen bir süreç aracılığıyla ne yapıyor bunu? Atmosfer sıcaklıkların normal kalmasını sağlar. Tamam, bakın devam ediyor faydasında. Güneşten gelen ısı kar, e, atmosferimizde bulunan karbondioksit gibi gazlar tarafından emilir. Bu gazlar daha sonra bu ısıyı dünya üzerine yayar. Bakın karbondioksitle ilgili bir bilgi verdi. E, burada güneşten gelen ısı ile alakalı. Sera gazları gezegenimizi yaşanır kılar. Bakın ayrıca sera etkisi denen bir süreç aracıyla sıcaklığın normal kalmasını sağlar. Bu da e, gezegenimizi yaşanır kılar. Atmosfer tabakasının bir koru, e, bu koruyucu ve düzenleyici özelliği sayesinde gezegenimizdeki canlı yaşamı devam eder diyor. Bakın canlılık sağlıyordu değil mi? Normal kalmasını sağlıyordu, yaşanır kılıyordu, işte canlılık devam ediyordu. Bunlar birbiriyle bağlantılı. Burada ekstra bir bilgi verilmiş gibi. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır diyor. Yemyeşil ağaçlarla kaplı bir orman derinliklerinde güneşin ışıkları arasında süzülen berrak suların kayalardan dökülerek oluştuğu muhteşem bir şelale vardı. Şelalenin oluşturduğu gölcükte suyun sesi kuşların cıvıltısıyla birleşerek huzur dolu bir senfoni yaratır. Şimdi etrafta rengarenk çiçekler ve mis gibi çam kokusu doğanın büyüleyici güzelliğini tamamlar. Şimdi buraya kadar gelmeden de zaten ilk cümlede çıkıyor ama bu gözümün önünde canlandığı için bu bir betimlemedir. Karşıdaki görüş olsaydı tartışma olurdu. Sayısal veriler olsaydı derdim. Öyküleme zaman içinde bir yaşatma, fiiller hakim olsaydı öykülemeydi. Bir bilgi olsaydı açıklamaydı ama burada baktığım zaman yani sadece dinlesem bile gözümün önünde canlandığı için betimleme derim arkadaşlar. Doğru seçenek Edirne. Evet, bu parçada altı sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Az kelime ile çok anlam üretmeyi hedefleyen bu öykü türünde Birkaç kelime binlerce düşünceyi zihnimize üşüştürecek, üşüştürebilecek güçtedir. Hmm. Az sözcükle çok çağrışım yapan, az sözle çok şey anlatan ifadesi zaten bir önceki kelimeden de arkadaşlar, özür dilerim, cümleden de geliyor. O zaman sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruya baktığımız zaman arkadaşlar parçada bahsedilen eserle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şuradan da çıkar zaten ama yazarın bu kitabı kısa ve yoğun öykülerden oluşur. Hayatın çarpıcı anlarından bir, birini dondurarak okura etkileyici bir fotoğraf karesi sunan bu incelikli öykü türünün yazabilmenin ciddi bir maharet gerektiğini söylemeye lüzum yok. Az kelimeyle çok anlam. Yani baktığınız zaman özlü bir, yani yoğun bir anlatımın olduğu buradan çıkar. Dolayısıyla dokuzuncu sorumun cevabı E şıkkı olur. Evet, onuncu soru, bu parçada boş bırakılan yerine düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Burada da yine bağlamdan hareket edeceğiz. Çocuklar büyüyünce, genç kız ve delikanlı olunca siz onların gelecek hayatları ve işleri hakkında konuşmaya başlıyorsunuz. Onları nereye yönlendirelim diye düşünüyorsunuz. Mühendis mi, memur mu, tüccar mı olsun yoksa doktor veya avukat mı? Çocuklarınızın geleceğini hiç düşünmüyorsunuz. Düşünmeyen adam bunu yapar mı? Çocuklarınızı kendi hallerine bırakmak istiyorsunuz. Yok, bırakmak istemediği için bunları düşünüyor zaten. Çocuklarınızla ilgili bir kaygı taşımıyorsunuz. Kaygı olmasa bunları düşünür mü? Çocuklarınız için en uygun olanı bulmak istiyorsunuz. Evet, bu güzel gelir. Çocuklarınızın vereceği kararlara güveniyorsunuz. Evet, güveniyorsunuz da şöyle, yani güvense adam ona bırakır zaten. Ona bırakmak istememiş. O yüzden sorumun doğru seçeneği D, D şıkkı olur arkadaşlar.